Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzularının ardından.
Ve çocuklar, babalarını sormaktan analarına, haşır olmuştu gözlerine analar çocuklarına. Gelmiyordu cephelerden babalar, üşümüyordu çocuk yüzlerdeki gözler.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş.
Ve al sancak. Ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak. Ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır nazlı nazlı yüzen al sancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Dört bir yanından memleketimin yakıp yıkarak, silip süpürerek gelen çekirge sürüleri. Şimdi Anadolu'daydı ve bayrak kederliydi, düşünceliydi. Asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu ırk? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Ve tutsak edildi sanarak gafil, bu vatanı bu milleti topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi.
Geldikleri gibi giderler.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları. Çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakından.
Şarkın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Yoktu başka hiçbir silah. Doğruydu.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları. Çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla, çelik Kalemleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakından.
Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes için özgürlük, adalet, hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın, siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İtiraz etmediler hayatlarının baharında. Tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini, kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatanı.
O zaman Akif'in yükselen sesi vatan semalarında böyle bir zamanda gürledi.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Düşman çizmeleri mi çiğneyecekti ki bu vatanı? Namahrem elleri mi dokunacaktı mabedimin göğsüne? Dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı memleketimin göğünde?
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Ey kanıyla bu toprağı vatanlaştıran erler!
Ey gözlerin ışığı!
Gönüllerin baharı.
Tende can, tarihte şan.
Ezelden er oğlu erler.
Artık ebediyen dalgalanmalı bayrak.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.